Merhaba, Borsa İzleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Telegram'da hızla popülerleşen bir tıklama oyunu olan Banana'yı tanıtacağım. Bu oyun tıklamalarınızla gelecekte coin kazanma fırsatları sunuyor. Banana nedir? Banana basit tıklama mekanikleri üzerine kurulu bir oyun. Oyunda temel amacınız ekrana tıklayarak banana biriktirmek ve bu bananaları gelecekte coin kazanma fırsatlarına dönüştürmek. Bu oyun neden bu kadar popüler oldu? Birçok kişi gelecekte değer kazanabilecek sanal coinlere sahip olma fikrini cazip buluyor. Ayrıca oyunun eğlenceli ve basit yapısı her yaştan oyuncuyu kendine çekiyor. Banana nasıl oynanır? Şimdi oyunun nasıl işlediğine bir göz atalım. Oyun sırasında belirli görevler ve tıklama hedefleri karşınıza çıkacak. Bu görevleri tamamladıkça daha fazla banana ve ödül kazanabilirsiniz. Ödüller gelecekteki potansiyel coin kazanımlarınız için birikim oluşturur. Oyunda başarılı olmak için bazı stratejilere dikkat etmelisiniz. Örneğin daha fazla banana kazanmak için özel etkinlikleri takip edin ve görevleri hızlıca tamamlamaya çalışın. Genel olarak Banana eğlenceli bir tıklama oyunu deneyimi sunuyor. Gelecekte coin kazanma potansiyeli ise oyuna ayrı bir heyecan katıyor. Siz de bu oyunu deneyerek kendi deneyimlerinizi yaşayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.